Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşler, Rabbimiz Azze ve Celle Zümer suresinin 53. ayetinde buyuruyor, diyor ki: Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey nefisler aleyhine büyük günahlar işlemekle, o günahlarda ısrar etmekle israfa giden kullarım. Yani nefsine bu şekilde zulmeden kullarım. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallaha yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahlarınızı affeder. Bu ayetin bu kısmıyla ilgili işte bazılarımız şöyle söyleyebiliyor, bazı kardeşlerimiz, yani Allah Azze ve Celle bütün günahları istisnasız affeder, tövbe olmasa dahi. Oysa Allah Azze ve Celle günahları tövbe olmadan affeder mi? Evet, affeder. Ama bu günahlar içerisinden bir istisna vardır ki o da Nisa suresinin 48. ve 116. ayetlerinde belirtilmiştir. Allah Azze ve Celle Nisa suresinin 48. ayetinde buyuruyor ki: İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Ve men yüşrik billahi fekad iftara ismen azîmâ. Muhakkak ki Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun altındaki günahları dilediği kimseler için bağışlar. Ona şirk koşmak büyük bir günah ile iftira etmek olur diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Yani biz şunu biliyoruz. Mutlak olarak Allah Azze ve Celle şirki bağışlamaz. Tövbe etmediğimiz müddetçe, şirkten teberri edip tevhidimizi ikrar etmediğimiz müddetçe Allah Azze ve Celle şirki asla bağışlamaz. Şirk üzerine ölen bir insan mümin olarak sayılmaz ve cennete giremez. Ama Allah Azze ve Celle mümin olduğu halde günah işlemekle, hatta büyük günahlar işlemekle ve sürekli günahlar işlemekle nefsine zulmeden kullarını tövbe kapısının açık olduğunu söylüyor. Tövbe ettikleri takdirde onların bütün günahlarını affedeceğini söylüyor. Tövbe edilmediği zaman da bir insan ölse, vefat etse, tövbelerini etmemiş olsa ama tevhid üzerine hayatını ikame etmiş olsa, canını mümin olarak vermiş olsa, Allah Azze ve Celle dilerse bu kimsenin de günahlarını affeder. Velhamdülillahi Rabbil alemin.